Abi forvette de yani Elmander kadar iyi oynayan bir forvet var mı sezonda? Nerede var? Burak var işte bir. Yani forvete döndüğün zaman Burak, Elmander. Bunun haricinde çok böyle ön plana çıkan bir forvet var mı?
Ben forvette Fenerbahçe'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Süper final için söylüyorum ama. Lig için söylemiyorum. Neden? Nedenini de hemen söyleyeyim. Şimdi Sow var.
Öyle.
Sow kaç maçta kaç gol attı bak. Afrika Kupası'ndan sonra geldi. Zannediyorum 6. golünü attı. 6 ya da 7. golünü attı. Asist de yapabiliyor. Bienvenu, tekrar altını çiziyorum. Her şeye rağmen önemli silah. Çok iyi mücadele ediyor. Önde top tutuyor. Gol atması önemli değil. Bazen de imkansız goller kaçırıyor. Yani boş kaleye gol de kaçırabilir. Stoch her zaman forvete katkı yapıyor. Dia var elde. Ve Alex. Yani 5 tane Fenerbahçe'nin, Alex'i en son saydım. Fenerbahçeliler gene kızmasın. Tamamlayıcı unsur olarak saydım. Fenerbahçe için 60, 70, 80 dakika bir koz. Yani bu kadar koz başka bir takımda yok yedek olarak.
Abi şimdi forvetten bahsederken Stoch'a döneyim. Stoch forvet oyuncusu değil. Hem devamında sen Stoch'tan bahsedersen bu Galatasaray'da Selçuk Stoch'tan iki katı gol atmışlar bu oyuncular.
Ama hücumda 10 tane golü var.
Ön liberolar bunlar bir de.
Sadece golden değil ama ona bakarsan 10 tane penaltıdan attı Galatasaray bu golleri. Belo'nun 3, Selçuk'un 4 mü ya da
O ama orada Necati de var geldikten sonra. Geldikten sonra Necati mi daha çok katkı yaptı? Sow mu? Hangisi daha çok katkı yaptı? Necati yaptı tartışmasız yani. Kaç tane golü var Necati'nin?
yok, Sow'un da var.
Kaç tane maç kazandırdı?
Sow'un da. Ama Sow da Galatasaray'la 5.
Abi Sow'un kazandırdığı bir tane maç söyle bana.
Yani şimdi kazandırdığı maçlar vardır.
Yok nerede? Ben hiç bilmiyorum. Ben hiç görmedim. Her maçı seyrediyorum ben.
Ben hiç görmedim demez mi ya?
Ben Necati'nin kazandırdığı 3 tane maç söyleyeyim hemen.
<laughs>
Çabuk çabuk yani.
Deplasmanda da kazandırdığı maçlar var, evet. Necati'nin.
İçeride de var Ordu maçının düğümünü de Necati çözdü. Gitti deplasmanda Mersin'e 2 tane attı. Öbür Sivas'ta oyunu çözecek gollerin hepsini Necati attı Galatasaray'da.
Necati kaç yıldır bu ligde?
Dışarıdaki maçlarda. Uzun dönemdir bu ligde.
Sow da 10 maçtır.
Ama fark etmez. Şimdi ondan hayır, şimdi en iyi forvetten bahsediyoruz.
Ama çok yeni bir ortama geliyorsun, 7 tane gol atıyorsun.
Burada tartışmasız en iyi forvet zaten Burak.
Vallahi ben şunu yok bence
Onu konuş, o da 31 gol atmış, 32 gol atmış. Zaten onu konuşmaya gerek yok. Yani en iyi forvet Burak burada.
tam da 31 tane burs şeyde atmış.
Öyle değil mi?
Zafer bir yolda 30 tane gol atmıştı.
Hayır.
Trabzon'da attı. Bütün Trabzon takımı Burak'a çalışıyor. Yani bence Sow şu anda 2 tane bence ligde çok üstün oyuncu var forvet olarak. 2 tane. Şu daha iyi diyemiyorum katkılarından dolayı. Bir Elmander, 2 Sow. Bana göre özellikleri olarak. Bir Elmander, 2 Sow. Burak iyi bir futbolcu ama değişik oyun sistemlerinde başarılı mı başarısız mı? İşte Beşiktaş'ta oynadı, işte Fenerbahçe'de oynadı. Yani devamlılığı olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Bütün takım ona çalışıyor. Evet gol atıyor ama bazen de inanılmaz goller kaçırıyor.
Ya adam 32 tane gol atmış. Yani bunun daha konuşulacak bir yanı yok ki Burak'la ilgili.
Tabii canım. Yani Burak da
32 gol atmış adam şu ana kadar da. Sen Moussa Sow'a örnek veriyorsun yani. Moussa Sow daha bir şey yapmadı ki. Bir yapsın da ondan sonra Moussa Sow'u konuşalım. Moussa Sow geldiğinden beri Moussa Sow yeterli mi Fenerbahçe için? Önce onu tartışma konuşmak lazım bir. Ben de çok kaliteli oyuncu olduğunun farkındayım. Onu ben de geldiğinden beri savunuyorum ama şu ana kadar Moussa Sow'la ilgili bir şey göremedik.
Tek hücumcu oynuyor arkada bir şey, ben bir şey göremedim, bilmiyorum. Hani siz çok aman bana Moussa Sow şu maçta çok iyi oynadı mesela, bir tane maç söyleyin bana. Bir maç söyleyin bana, deyin ki bu maçta çok iyi oynadı. Şimdi sen Bienvenu'dan bahsediyorsun mesela, yani Bienvenu dediğin oyuncu orta siklet, vasat bir santrafor bana sorarsın ha. Fenerbahçe'de gol atar mı? Atar. Sen de Fenerbahçe'nin forvetinde oynasan sen de bir sezonda atarsın 6 tane. Ceza alanının içinde dur yeter. Geldim hiç vurursun gol olur yani. Bu çok zor bir şey değil ama burada Bienvenu'nun kalitesi zaten konuşulacak bir durum yok. Bienvenu ile ilgili. Moussa Sow kaliteli bir oyuncu ama henüz bir şey vermedi. Onu da anlatıyorum ben. Ama ligin şu andaki en iyi santraforu kim diye bakarsan tartışmasız Burak diyeceğiz burada.
Ya herkesin bakış açısı farklı. Ben de diyorum ki Burak Trabzonspor'da oynadığı için o kadar gol atıyor.
Ya Trabzonspor zaten <laughs>
Bütün oyun sistemi oraya kurulu. Moussa Sow orada oynasa, yani Moussa Sow'la mesela Trabzonspor oynadı.
Trabzonspor ligin birincisinin 20 puan, 21 puan gerisinde abi.
Moussa Sow golünü attı Şampiyonlar Ligi.
Ama yani Burak'ın yaptığı
Trabzonspor dediğin takım.
CSKA Sofya'ya attı.
aşama ve şu andaki form durumu, bu sezon takımına katkısı hakikaten tartışılmaz.
Hayır bir de sanki Melih öyle bir anlatayım sanki
Ben de Sergen'e daha yakın düşünüyorum bu konuda.
Olabilir.
Barcelona'nın santraforundan bahsediyoruz.
Ya olabilir.
3. gol atmış. Trabzonspor zaten kaleye gitmekte zorlanan bir takım.
Ya şimdi olabilir. Bu herkesin görüş açısı farklıdır.
Tabii tabii, aynen öyle canım. Hayır, ben sen yanlış düşünüyorsun anlamında söylemiyorum bunu.
Şimdi mesela Trabzonspor Burak'a dayalı bir oyun sistemiyle oynadığı için Burak bu kadar gol atıyor. Fenerbahçe Galatasaray'a koy Burak'a bakalım atabilecek mi o kadar gol? Ya bu da çok önemli bir şey. Çünkü onlar farklı bir düzenle oynuyorlar.
Bence Galatasaray'da daha fazla atardı mesela.
Ya bu senin düşüncen.
Bence yani.
Yani oradaki markaj özelliği daha farklı.
Olabilir.
Kapalı savunmayı oynuyorsun. Burak kapalı savunmaya bir tane kafa golü yok ya. Yani Burak'ın seri çalımlarla adam geçip atlıyor. Hep araya atılan top karşı karşıya vuruyor, gol oluyor. Bütün goller hemen hemen aynı Burak'ın.
E peki bunu bütün ligdeki bütün teknik direktörler biliyor mu?
Öyle ama
Ya biliyor ama Trabzonspor'un oyun sistemi bu. Kendisine doğru çekiyor, birden kontra çıkıyor. O yüzden iç sahada.
E gitme o zaman.
Ya bak ben bir şey demiyorum.
<laughs> Öyle değil mi? Örnek veriyorum, sen X bir takımın teknik direktörüsün. Trabzonspor'un oyun sistemi de bu.
ona göre bir
O zaman sen
Sergen, ben bu
şey diyorsun.
de gitme.
teknik direktörleri savunmuyorum.
Bekle. Öyle değil mi?
Burak'ın Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta bu performansı veremeyebilir diyorum. Çünkü kapalı forvet olarak oynayamaz. Kapalı savunmalar açamaz.
Ya Burak oralarda oynadığı zaman daha çocuktu yani.
Sırtı bak Halil bile Bundesliga'da Frankfurt'ta yanılmıyorsam ya Frankfurt'ta ya Kaiserslautern'de gol krallığında ikinci oldu.
Olgunlaşmamıştı.
Almanya'da Bundesliga'da ikinci oldu. O zaman bile kaleye arkası dönük daha iyi oynayan bir forvet. Fenerbahçe maçında Burak vardı. Hiçbir şey yapamadı Trabzonspor. Ne zaman ki Halil oyuna girdi, baskı kuruldu, ön tarafa gitti. Trabzonspor pozisyona girdi. Evet Burak gol atıyor, katılıyorum. Ama kaçta kaç atıyor?